Gece çekimiyle petunyalar. Şey, ne petunyasıydı? Bir şey petunyası. Meksika petunyası mıydı? Gece gözüyle çok güzel görünüyorlar. Şimdi şöyle gece çekmek istedim. Yanımdan araba geçiyor. Renk cümbüşü çok güzel. Şunlar da çok güzel. Bunların adını bilemiyorum. Aynı e, yoldan sabah da çekeceğim inşallah gündüz ışığıyla.
Utanç verici. Why?
Şu beyazlar da çok yakışmış aralarına. Şunlar da çok güzelmiş. Ve yine o muhteşem mercandan burada da var. Rica edeceğim, belki tohumundan verirler bana.